Merhaba sevgili gençler. Temel ögeler ve özne yüklem uygunluğu konularından sonra yardımcı ögeler konusuyla beraberiz. Şimdi yardımcı ögeler ne? Cümlenin oluşturulabilmesi için mutlaka gerekli olmayan ama cümlede bulunması faydalı olan, yüklemin anlamını çeşitli yönlerden destekleyen, açıklayan ögelerdir yardımcı ögeler. Peki yardımcı ögeler başlığı altında neleri göreceğiz? Öncelikle nesneler, belirtili ve belirtisiz ki nesneye düz tümleç dendiğinde öğreneceğiz bu arada. İkinci olarak dolaylı tümleçler. Üçüncü olarak zarf tümleci, diğer adıyla belirteç tümleci. Bir de dilcilerin işte ortak noktada buluşamadığı, bazen zarf tümleci başlığı altında değerlendireceğimiz, bazen bağımsız bir öge olarak alacağımız edat ilgeç tümleci var. Şimdi bir cümlenin ögeleri bulunurken önce yüklemin tespit edilmesi gerektiğini, sonra öznenin bulunması gerektiğini, sonra yardımcı ögelerin bulunması gerektiğini daha önce söylemiştik. Yine hatırlatalım bunu. Bir de sözcük öbekleri adlı konumuzda anlatırken bu konuyu anlattık, kanalımızda var. Ögeler bulunurken tamlamalar, deyimler, sözcük öbekleri, bileşik fiiller vesaire bunlar parçalanmadan bir bütün olarak ele alınır demiştik. Bunları hatırlatmakta fayda var. Bir de soru cümlelerinde sorunun yöneldiği ögeyi tespit etmek için soruya cevap vermek gerekir. Hangi soru, hangi öge şeklinde. Şimdi aşağı doğru inersek biz temel ögeleri daha önce gördüğümüz için direkt yardımcı ögelerden devam edeceğiz. Özne ve yüklemi ayrıntılı bir şekilde gördük. Orayı geçiyoruz. Şimdi yardımcı ögeler önce nesne ile başlayacağız. Nesne diğer adıyla düz tümleç. Şöyle bir tanım var. Cümlede yüklemin bildirdiği eylemden etkilenen varlık diye geçer nesnenin tanımı. Yani sorularda yüklemden etkilenen varlık lafını duyduğumuzda aklımıza gelmesi gereken öge nesnedir. Yalnız özel bir ögedir. Her cümlede bulunmaz. Yüklemi geçişli fiil olan cümlelerde bulunabilen bir ögedir sadece. Yani yüklem geçişsiz fiilse ya da isim cümlesi ise karşımızdaki cümle orada nesne olmaz. Diğer isminin düz tümleç olduğunu da öğrenmiştik. Cümlede iki durumda bulunuyor sevgili gençler nesne. Yalın halde olanlara belirtisiz nesne, eğer haleki almamışsa, yalın durumdaysa belirtisiz nesne, işte ismin belirtme durumu ya da i halini aldıysa buna da belirtili nesne dendiğini biliyoruz. Önce belirtili nesneyi bir görelim. Belirtili nesne ismin i halekini alan, yani sonunda i, i, u, ü haleklerinden biri bulunan nesnelerdir. Özne ve yüklemi bulduktan sonra yükleme sorulacak neyi, kimi, bazen de nereyi, buraya bir soru ekleyebiliriz. Nereyi sorularını yönelterek belirtili nesneyi bulabiliyoruz. Sonunda mutlaka şu eklerden birinin olması kesinlikle gerekiyor. Örneğe bakarsak çiftlikte kapıları her zaman kahya kapatır. Kapatır yüklem, kim kapatır kahya, neyi kapatır diye sorduğumuzda kapıları, ismini iyi halini almış belirtili nesnedir.
Şiiri birkaç kez okudu bize derken okudu yüklem. Tabii şunu da görmek lazım. Okudu fiildir ve geçişli fiildir. Yine yukarıdaki örnekte kapatmak fiili geçişli fiildir ki nesne olsun. Bunu da dikkate alacağız. Neyi okudu diye sorduğumuzda alacağımız cevap şiiridir. İsmini iyi halini almıştır. Belirtili nesne görevindedir. Arkadaşımı çok sevmişler örneğinde. Sevmişler yüklem. Kim? Onlar. Kimi sevmişler? Arkadaşımı. Gene ismini iyi halini almış bir belirtili nesne var karşımızda. Yalnız uyarı olarak şunu söylemekte fayda var. İyelik üçüncü tekil şahıs eki de I, I, U, Ü'dür. İsmin i hali de aynı şekildedir. Bunları karıştırmamak gerekir. Şu örnekte olduğu gibi bakın. Evi çok güzeldi örneğinde güzeldi yüklem, güzel olan ne? Evi. Burada ev sözcüğünün aldığı ek iyelik ekidir. Başına onun getirerek anlayabiliriz. Zaten yüklemin de isim olmasından bunun nesne olmayacağını anlamamız lazım. Ancak başka bir örnekte aynı sözcüğü evi geçen ay almış örneğinde almış yüklem, kim? O almış. O neyi geçen ay almış diye sorduğumuzda evi cevabını alırız. Burada ev sözcüğünün aldığı ekin ismin iyi hali olduğunu ve bunun belirtili nesne olduğunu görüyoruz. Belirtisiz nesne sevgili gençler yalın halde bulunan nesnelerdir. Hal eki almaz. Belirtisiz nesneyi bulmak için de özellikle yüklemi bulduktan sonra özneyi bulacağız. Özneyi bulduktan sonra ne sorusunu sorarak belirtisiz nesneyi bulmamız gerekiyor. Aksi halde özneyi bulmadan ne sorusunu sorup belirtisiz nesne bulma girişimi özne ile nesneyi karıştırır. Bize yanlış yaptırır yani. Onun için ögeleri bulmada mutlaka sırayı izleyeceğiz. Yüklem önce, sonra özne, sonra nesneler, arkasından diğer ögeler. Ve şöyle bir kural vardır. Bu pratik bir yoldur sizin için. Bir cümlede belirtisiz nesne ile yüklem arasında başka ögeler asla girmez. Yani belirtisiz nesne varsa hemen yanında yüklemi görmüş olmanız lazım. Cümle dışı unsurlar girebilir. D, D bağlacı gibi cümle dışı unsurlar, ki bağlacı gibi şeyler girebilir ama asla başka ögenin girmediğini göreceksiniz. Peki almış yüklem kim almış? O almış. O ne almış? Birkaç yıl kullanılmış bir tekne şeklinde sıfat tamlaması şeklinde bir belirtisiz nesne almış cümle. Birkaç bardak kola içtim dediğinde burada da doğru çizmemiş gerçi. Şöyle alacak. Birkaç bardak kolanın tamamını çizmesi gerekiyor. İçtim yüklem. Kim? Ben. Ben ne içtim diye sorduğunda birkaç bardak kola. İfadenin tamamı belirtisiz nesnedir. Nesne ile ilgili bazı özelliklere değinmek gerekirse isimler, adlar nesne göreviyle kullanılabilir. Bahçeyi çok beğendim derken bir isim nesne görevindedir. Zamirler yani adıllar nesne görevinde kullanılabiliyor isim yerine kullanıldıkları için. Bunları beğenmedim, neyi beğenmedim bunları ya da bunu herkese verebilirsin. Neyi, bunu. Zamirler nesne görevinde.
Bazen ad tamlamalarının sıfat tamlamalarının nesne görevinde kullanılıp kullanılmadığını sorar. Ad tamlamaları nesne göreviyle kullanılabiliyor. Dershanede yalnız Türkçe dersini dinliyordu. Neyi dinliyordu? Türkçe dersini. Türkçe dersi bir isim tamlamasıdır ve nesnedir. Küçük kardeşine bir yün kazak aldı örneğinde aldı yüklem, kim, o, ne aldı? Yün kazak. Bir takısız isim tamlaması nesne görevindedir. Sıfat tamlamalarının nesne göreviyle kullanıldığından bahsettik. Müdürümüz önce genç öğrenciyi dinledi. Kimi dinledi? Genç öğrenciyi. Genç öğrenci bir sıfat tamlamasıdır ve nesne görevindedir. Adlaşmış sıfatlar nesne göreviyle kullanılabilir. Yaşlıları, yani açılımı yaşlı insanları hastaneye kaldırdılar. Kimi kaldırdılar diye sorduğumuzda yaşlıları adlaşmış sıfattır ve nesne görevindedir. Bazı cümlelerde bir nesne birden fazla yüklem için ortak kullanılabilir ki bunu özne ve yüklem için de konuşmuştuk. Bütün ögeler ortak kullanılabilir. Elbiselerini ütüledi ve dolaba astı cümlesinde bağlı cümledir bu. İki cümleyi ve bağlacıyla bağlamış. Ütüledi, astı neyi diye sorduğumuzda elbiselerinin cevabını alacağız. Elbiselerin nesnesi ortaktır burada. Birden fazla nesne bir yükleme bağlanabilir tersi bir şekilde. Sen Türkçeyi, matematiği ve kimyayı çalışacaksın derken çalışacaksın yüklem, kim sen, neyi, Türkçeyi, matematiği ve kimyayı diyerek üç tane nesneyi arka arkaya sıralamış. Aynı yükleme bağlamış. Cümle özelliği taşıyan ifadeler nesne göreviyle kullanılabilir ki cümle türleri kısmında göreceğiz. İç içe bileşik cümle diye başlığımız olacak. Orada nesnelerin genellikle bir cümle şeklinde olduğunu da göreceğiz. Doğrudan anlatım örnekleri şeklinde. Ahmet Rasim şiir şarap gibidir. Yıllandıkça mısraların arasındaki anlam bütünlüğü artar der. Bu iç içe bileşik cümledir. Der yüklem, kim der? Ahmet Rasim ne der diye sorduğumuzda bu cümlenin tamamını belirtisiz nesne olarak alacağız. Nesneler bütün ögelerde olduğu gibi açıklayıcısıyla birlikte verilebilir. Bunu noktalama işaretleri kısmında görmüştük. Ara söz varsa cümlede iki virgül ya da iki kısa çizgi arasında gösterdiğimiz ara söz varsa bu ara söz hangi ögeden sonra geliyorsa onun açıklayıcısı olur demiştik. Şimdi burada Oktay Rifat'ı, yani az önce okuduğum o güzel şiirin sahibini çok önemsiyorum ifadesinde. Cümledeki ara sözümüz nesneden sonra geldiği için nesnenin açıklayıcısı durumundadır. Soru cümleleri nesneyi buldurmaya yönelik olabilir. Her ögede olduğu gibi. Seminere kimleri çağırdın derken işte onları çağırdım şeklinde. Neyi getirttin derken gene bulmaya çalıştığı öge nesnedir. Bir cümlede hem belirtili hem belirtisiz nesne bulunabilir aynı anda. Necati Bey'i bu kulübe başkan seçtiler. Seçtiler yüklem. Kim? Onlar seçtiler gizli özne. Ne seçtiler diye sorarsanız başkan. Belirtisiz nesne bakın yüklemle yan yana, aralarına başka bir girmiyor demiştik. Kimi seçtiler diye sorduğumda da Necati Bey diyerek belirtili nesneyi göreceğim. Yani aynı cümlede iki farklı nesne türü bir arada bulunabilir.
Sıralı cümlelerde hem belirtili hem belirtisiz nesnenin bulunabildiğinden bahsedebiliriz. Arsayı sattı. Neyi sattı? Arsayı. Parasıyla bir ev aldı. Ne aldı? Bir ev. Sıralı cümlede ilk örnekte belirtili, ikinci örnekte belirtisiz nesne kullanılmış. Evet, şu uyarıyı da dikkat almak gerekiyor. Başta söyledik. Nesne her cümlede olmayan bir öge. Yüklem geçişsiz fiilse ya da isim cümlesi ise cümlemiz burada nesne bulunmaz. Çok nadir örnekleri olmakla beraber ana kuraldır bu. Toplantıda 25 yönetici vardı. Vardı yüklem. Kim vardı? 25 yönetici. İsim cümlesi olduğu için burada nesne olmaz. Güzelliğimi bu sabuna borçluyum ifadesi istisna bir örnektir. Borçluyum isim olduğu halde neyi borçluyum diye sorduğumda güzelliğimi cevabını veriyor ve nesne var ama bu kural dışı bir örnektir. Yüklem olan fiil geçişsiz fiilse uyudu, çocuk uyudu, saatlerce uyudu, deliksiz uyudu. Onu uyudu dediğimde olmadığı için gene geçişsiz çatılı fiillerin yüklem olduğu cümlelerde nesne bulunmuyor. Geçişli ve etken çatılı cümlelerde özne konusunda görmüştük. Nesne görevindeki ögelerin <clears throat> edilgen çatılı cümlelerde sözde özne görev üstlendiğini öğrenmiştik. Dolayısıyla edilgen çatılı cümlelerde sözde özne dışında ayrıca bir nesne aranmamalı. Öğretmenim sorularımı çözdü cümlesinde çözdü, kim çözdü? Öğretmenim neyi çözdü? Sorularımı. Bu etken çatılı olduğu için burada nesne arayabilirsiniz. Ancak aynı cümleyi biraz değiştirip sorularım çözüldü dediğimizde çözüldü edilgen çatılı, çözen belli değil, çözülen ne diye sorduğumda sorularım aslında nesnedir. Fakat özne olmadığı için sözde öznelik görev üstlenmiştir. Bunu da hatırlatmakta fayda var tekrar. Evet, örnek soruya bakarsak sevgili gençler. Burada işaret zamiri demiş. Hangisinde işaret zamiri nesne görevindedir demiş. Şimdi burada baktığımızda benim telefonum burada, sizinki nerede? Bir defa burada ve nerede sözcükleri isim olduğu için burada nesne olmaz. Bence bu konu size çok zevkli gelecek derken, zevkli gelecek olan ne diye sorduğumuzda bu konu öznedir. Ama burada nesne göremiyoruz. Bunu deliyoruz. Onu ben bozdurdum kuyumcuda derken bozdurdum yüklem. Kim diye sorduğumuzda ben, neyi bozdurdum diye sorduğumda da onu cevabını alacağım. Onu bir işaret zamiridir ve nesne görevindedir. Cevabın Ceyhan olduğunu söyleyelim. Sonuçları sana yarın bildiririm derken burada sonuçları nesnesi var ama işaret zamiri değil isim. Kitabın ikinci baskısı ne zaman yapılacak size bildireceğim derken gene burada iki tane cümle var. Yapılacak olan kitabın ikinci baskısı sözde öznedir. Bildirecek olan ben, gene nesne kullanılmamış. Cevabın Ceyhan olduğunu söyleyelim.
Evet, geçiyoruz. İkinci ögemiz, yardımcı ögelerden ikincisi dolaylı tümleç. Ki LGS liselere giriş sınavlarında yer tamlayıcısı diye biliyor öğrencilerimiz. Bir defa yüklemin anlamını yönelme, bulunma, çıkma, ayrılma yönlerinden tamamlayan, sonlarında mutlaka ismin e, d, den hal eklerinden biri bulunan sözcük ve söz öbekleridir. Dolaylı tümleçler. 3 hal eki aldığı için 3 tane zamire ekleyeceğimiz 3 hal eki neye, neyde, neyden? 3 soru. Kime, kimde, kimden ve nereye, nerede, nereden? Toplam 9 soruya karşılık veriyor dolaylı tümleç. 3 ayrılacak yönelme, bulunma ve ayrılma şeklinde. Yönelme dolaylı tümleçleri daha çok EA'yı alacak. Kime, neye ve nereye sorularına cevap verecek. Nadiren de hangi tarafa diye soracağız. Evlerine yeni perdeler aldılar derken aldılar yüklem, kim onlar, nereye diye sorduğumda evlerine. İsmini E halini almış, yönelme bildiriyor. Bütün bunları bana mı söyledin derken söyledin yüklem, kim sen, kime bana. Gene yönelme anlamı taşıyan bir dolaylı tümleç. Balıklara düzenli olarak yem vermelisin, vermelisin, kim, sen, kime, neye, balıklara. Gene yönelme anlamı taşıyan bir dolaylı tümleç. Bu öğrenci Serkan Bey'e okul müdürüne saygısızlık etmiş derken burada da gene kime saygısızlık etmiş diye sorduğumuzda Serkan Bey'e okul müdürüne şeklinde alacağımız cevap yönelme anlamı taşıyan bir dolaylı tümleç. İsmin D halini alan unsurlar bulunmalı dolaylı tümleç diye geçer. Kimde, neyde, nerede sorularına cevap verecek. İnsanlar yaşamlarında huzur arıyor artık derken nerede diye sorarsak yaşamlarında. Burada yaşadım aşkların en şahanesini derken nerede diye sorduğumuzda burada. Bu sandıkta saklıyordu gelinliğini nerede diye sorduk sandıkta. Gene soru sözcüğü zaten D ekini almış. Nerede kendini bilmez o çocuklar derken soru cümlesinde gene D hali almış. Son örnekte nerede sözcüğü demiş. D hal eki aldığı halde ek eylemin üçüncü tekil kişi şahıs ekini alarak dır ekini alarak yüklemleşmiştir. Yani şunu örnek olarak almayacağız demek istiyor. Yani bunu kendini bilmez o çocuklar nerededir şeklinde dolaylı tümleç değil de yüklem görevinde kullanacağız. Bunu hatırlatmış. Buna değineceğiz. Çıkmalı dolaylı tümleç dediği eylemin çıktığı, ayrıldığı yeri bildiren, işte ismin den halini alan, işte nerede, kimden, neyden gibi sorulara cevap veren dolaylı tümleçtir. Halk sahte fikirlerden usandı. Neyden usandı diye sorarsak sahte fikirlerden. Nefretler büyük sevgilerden oluşur. Neyden oluşur? Büyük sevgilerden. Türk askerleri ölümden yüz çevirmez. Neyden yüz çevirmez diye sorduğumda ölümden cevabını alır.
Evet, bir sözcüğün söz öbeğinin dolaylı tümleç olması için mutlaka E, D, Den hal eklerinden birini alması gerekiyor. Ancak şöyle bir durumda var. E, D, Den eklerini alan her sözcükte her zaman dolaylı tümleç değil. Bunlar yüklemin anlamını zaman, durum ya da sebep yönünden belirtiyorsa zarf tümleci olur sevgili gençler. Hava soğuduğunda evde olmalısın. Nerede diye soramazsınız burada. Ne zaman diye sorarsınız. Zaman bildirdiği için D hal ekini alsa bile zarf tümleci. Çiçekler susuzluktan kurumuş dediğimizde kurumuş, kuruyan ne çiçekler niçin kurumuş, neden kurumuş diye sorduğumda den takısını alsa bile sebep bildirdiği için zarf tümleci. Gene akşama bize gelecekler örneğinde gelecekler kim, onlar ne zaman, akşama. E hal ekini alsa bile gene zaman bildirdiği için zarf tümleci. Evet, şu örneğe bakarsak, soru örneğine bakarsak dolaylı tümleç yoktur demiş. Yeryüzünde öğretmenlikten daha şerefli bir meslek tanımıyorum. Nerede diye sorarsak yeryüzünde cevabını alırız. Burada var. İnsan sevdiğinden çok şey öğrenir örneğinde kimden öğrenir diye sorduğunuzda den takısını almış bir dolaylı tümleç. Gençlerimiz geleceğe umutla bakmalıdır. Neye bakmalıdır, nereye bakmalıdır diye sorarsanız geleceğe gene o şekilde. Sanatçıların yerini tüccarların alması acınacak şeydir. Şimdi bunu ögeleri ayırsak şeydir yüklem mi yoksa acınacak şeydir mi yüklem diye sorarsak acınacak şey bir sıfat tamlaması olduğu için sevgili gençler yüklemdir. Acınacak şey olan ne diye sorduğumuzda da sanatçıların yerini tüccarların alması, bunun tamamı özne grubudur. Burada dolaylı tümleç görevinde söz yok. Dışarıdan bütün gece sesler işittik derken nereden diye sorarsanız dışarıdan sözcüğü den halekini almış ve dolaylı tümleç görevindedir. Evet, devam ediyoruz. Diğer yardımcı ögemiz, üçüncü yardımcı ögemiz zar tümleci, diğer adıyla belirteç tümleci. Yüklemin anlamını işte zaman, durum, yer, yön, nicelik, miktar bakımından bildiren, destekleyen sözler ve söz öbekleridir. Zarf konusunda görmüştük. Zarf çeşitlerinde nasıl sorarsak işte durum zarfını, ne zaman sorarsak zaman zarfını, işte ne kadar sorarsak miktar zarflarını buluyorduk. Bu sorular aynı sorular. Yükleme soracağımız nasıl, ne kadar, ne zaman, neden, niçin gibi sorular bize zarf tümleçlerini buldurur. Kardeşimi en son 5 yıl önce görmüştüm dediğimde ne zaman sorusuna cevap veren bir zaman zarfı var burada zarf tümleci görevinde. Türkçe öğretmenimizi çok seviyoruz derken ne kadar seviyoruz sorusuna cevap veren miktar zarfı var zarf tümleci görevinde. Yöneticiyi görür görmez ona belgeleri imzalattı. Ne zaman diye sorarsanız yöneticiyi görür görmez zaman bildiren bir zarf tümleci. Yavaş yavaş yürüyordu. Nasıl yürüyordu? Yavaş yavaş. Durum bildiren bir zarf tümleci var. Türk toplumunun dününü bugününü tartışırken aniden rahatsızlandı derken de ne zaman diye sorarsak Burada Türk toplumunun bir dününü bugününü tartışırken bir de nasıl diye sorarsak aniden. Birden fazla zar tümleci var. Rahatsızlandı yüklemini etkileyen. Burada bir uyarıda bulunmak gerekiyor. Yer yön bildiren sözcüklerin zarf olarak kullanılması bir fiili ya da fiilimsi eksi şekilde etkilemesiyle ilgili. Eğer bu sözcükler hal ekleri aldığında görevleri değişir ve türleri değişir. Zarflıktan çıkar. Bunu biliyoruz. O biraz önce söylene söylene aşağı indi. Nereye indi diye sorduğumda direkt fiil etkilediği için zarf tümlecidir. Yer yön zarfıdır. Ancak farklı örneklerde aşağıya indi. Nereye indi? Aşağıya indi de dolaylı tümleç. Aşağıyı temizliyor dediğinde de aşağıyı, nereyi, aşağıyı belirtili nesne görevindedir. Hatta üçüncü bir örnek olarak aşağı mahalle falan desek sıfat görevi üstlenecek bu sözler. Edat tümleci konusu biraz tartışmalı bir konu. Dediğim gibi bazen zarf tümleci içinde değerlendireceğimiz bir konu. Yüklemin anlamını işte vasıta yönünden, sebep yönünden, amaç yönünden bildiren, edatlarla oluşturulan öbeklerle karşımıza çıkan söz öbekleri. Edat tümleci görevinde. Soruları da edatlarla bağlantılı bakın. Ne için, kime göre, ne ile, kimin ile, ne gibi gibi sorular. Edat tümlecini bulduruyor bize. Yurt dışından uçakla gelmişler dediğinde aslında nasıl gelmişler diyenler de var. Onun için bunu zar tümleci olarak alanlar var. Ama şu an ne ile diye sorduk biz. Araç bildirdi. Uçak ile. Edat tümleci. Bu süveteri oğlum için ördüm. Kim için ördüm diye sorarsanız oğlum için. Bu açık bir edat tümleci örneği. Öğrencilerle topluca sinemaya gittik. Kimle, kimler ile diye sorduk. Gene edat tümleci. Kazanmak için canını dişine takmalısın. Ne için diye sorduk. Kazanmak için gene edat tümleci görevinde. Demin ki söylediğim uyarıyı değerlendirelim. Edat tümleçleri cümle ögelerine ayrılırken ayrı bir öge olarak değerlendirilmeyip zarf tümleci içinde değerlendirilebilir. Bu daha önce hatırlattığımız bir bilgiydi. Evet, şu örneğe bakarsak, örnekte ne var? Hangisinde zarf tümleci yoktur demiş. Yoğun bir dönemi çok çalışarak atlattık. Neyi atlattık? Yoğun bir dönemi. Nasıl atlattık? Çok çalışarak ifadesi zarf tümleci. Eledik. Durum zarfı. Soğuğun şiddetini yüreğimde hissedince içeri girdim. Burada iki tane var. Girdim. Nereye girdim? İçeri. Yer yön zarfı. Bir de ne zaman girdim diye sorarsanız soğuğun şiddetini yüreğimde hissedince. İki tane ayrı zarf tümleci var. Bunu da elemiş olduk. Tüm arkadaşlarıma yardım ediyordum o yıllarda. Ne zaman diye sorduğunuzda o yıllarda cevabını alırsınız. Bunda da var.
Bu alışkanlıkları kırmak bize bağlıdır. Bu cümleyi ögelere ayırdığımızda bize bağlıdır yüklem diyeceğiz. Bize bağlı olan ne? Bu alışkanlıkları kırmak. Burada sadece özne ve yüklemden oluşan bir öge, özne var. Cümle var pardon. Zarf tümleci yok. Cevaptır onun için. Uzun zaman önce yaşamıştım bu acıyı, acı hatırayı demiş. Yaşamıştım. Neyi yaşamıştım? Bu acı hatırayı. Ne zaman diye sorduğunuzda uzun zaman önce cevabını alırsınız. Yine zarf tümleci var, zaman bildiren. Cevabın Denizli olduğunu söyleyelim tekrar. Evet, yardımcı ögeleri tanıdık. Şimdi cümlenin ögeleriyle ilgili bilinmesi gereken genel özelliklere değineceğiz. Şimdi bir cümlede birden fazla özne, birden fazla dolaylı tümleç ya da aynı ögeden birden fazla bulunabilir. Bunu demeye çalışmış. Matematikten, fizikten ve kimyadan yüksek not almış birden fazla dolaylı tümleç görüyoruz burada. Ülkemi, insanlarımı, tarihi eserlerimi hep korumuşumdur. Birden fazla nesne ama şu bilgiyi de hatırlatmakta fayda var. Aynı soruya cevap veren ögeler tek öge olarak gösterilir. Burada tek öge olarak göstermesi lazım. Neyden sorusuna cevap verdiği için. Gene burada ülkemi, insanlarımı, tarihi eserlerimi derken aynı soruya cevap verdiği için neyi sorusuna gene birlikte gösterilmesi lazım. Herhangi bir öge bir tek sözcükten oluşabileceği gibi birden çok sözcükten, söz grubundan oluşabilir ki bunu sözcük öbeklerinde gördük. Deprem bölgesinde yeni binalar kurmak istiyoruz. Burada bir belirtisiz nesne grubu var. Fiilimsi grubu şeklinde. Genç bir şairin özgün bir nitelik kazanması çok önemli derken özne grubu bir söz öbeği şeklinde. Bu ülkemizin tüm kahramanlıklarını içine alan bir kitaptır derken yüklemin tamamının bir söz öbeği şeklinde olduğunu görüyoruz. Cümlede bütün ögeler, yüklem hariç bütün ögeler açıklayıcılarıyla beraber verilebilir. Daha önce geldi bu konu. Bize bu konuyu özgür düşünmenin önemi. Şuradaki ara söz nesneden sonra geldiği için nesnenin açıklayıcısı olmuş. Bu tarihi eserde, yani Kutadgu Bilig'te dolaylı tümleçten sonra geldiği için dolaylı tümlecin açıklayıcısı olarak verilmiş ara sözümüz. Devam ediyoruz. Orhan Veli, Garip akımının en önemli şahsiyeti derken özneden sonra bir ara söz kullanmış. Yani öznenin açıklayıcısı olmuş ara sözümüz. Bir öge birden çok yüklemin ortak ögesi olabilir. Bunu daha önce gördük gene. Babam elbiselerini çıkardı, askıya astı. Burada özne birden fazla yükleme bağlanmış. Kadın yemekleri masaya getirdi ve tabaklara servis yaptı derken gene kadın öznesi getirdi ve servis yaptığının ortak öznesi. Soru cümleleri değişik ögeleri buldurmaya yönelik olabilir. Bazen bu sorulur bize. Hangisinde işte eylemi yapanı buldurmaya yöneliktir, hangisi nesneyi buldurmaya yapana yöneliktir gibi.
Şimdi sorulara verecek cevap önemli bizim için. Ne zaman gelmiş? Buna vereceğiniz cevap ne zaman gelmiş? Dün gelmiş mesela. Zarfı buldurmaya, zarf tümlecini buldurmaya yönelik bir sorudur bu. Sizinle kim ilgilendi? İşte bizimle Ahmet ilgilendi dediğimde özneyi buldurmaya yönelik. Tahtayı neyle sildi? Tahtayı işte silgiyle sildi dedik. Silgi ile ya da bezle sildi dedik. Edat tümlecini buldurmaya yönelik. Hizmetliyi nereye gönderdin? Hizmetliyi işte parka gönderdim, çarşıya gönderdim dediğimde ya da eve gönderdim dediğimde dolaylı tümleci buldurmaya yönelik. Arkadaşın neredeydi? Burada işte nerede soru sözcüğü ek fiil aldığı için bu yüklem buldurmaya yönelik. Çünkü buna vereceğimiz cevap yüklem olur. Ankara'daydı, evdeydi gibi. Mi edatıyla oluşturulan soru cümlelerinde soru mi'den önceki ögeye yöneliktir. Yani mi'nin öncesindeki öge neyse aradığımız öge odur. Bu konuda bize yeni çözümler sunacak mısınız? Buna evet sunacağız ya da hayır sunmayacağız cevabı verirsiniz. İkisi de yüklem olur. Vereceğiniz her iki cevap. Bu konuda bize yeni çözümler mi sunacaksınız dediğinde yeni çözümler mi sunacaksınız? Siz sunacaksınız özne. Ne sunacaksınız? Yeni çözümler. Belirtisiz nesneden sonra geldiği için mi? Belirtisiz nesneyi bulmaya yönelik. Öge çözümlemesinde tamlamaların, deyimlerin ve bileşik eylemlerin bölünmeyeceğinden bahsettik. Salih'in yıllar önce yurt dışına gitmek için evinden kaçan amcası. Buraya kadar özne tutuklanmış. Zigana'daki amcasını ziyarete gitmek isteyen arkadaşımı ben yolcu ettim derken burada belirtili nesnenin söz öbeği olduğunu, yüklemin söz öbeği olduğunu görüyoruz. Hitaplar cümle ögesi sayılmıyor. Kıymetli dostlarım, şunu hiçbir zaman unutmayın derken burada hitap sözü cümle dışı unsurdur. Değerli üyeler, sayın başkan ifadeleri gene hitaptır. Öge olarak değerlendirilmez. Bağlaçlar, ünlemler başlı başına cümlenin ögesi sayılmaz. Tüh, cüzdanımı unutmuşum cümlesinde tüh ünlemdir, cümle dışı unsurdur. Öf, bıktım artık bunlardan derken yine öf sözcüğü ünlem görevindedir. Öge değeri yok, cümle dışı unsur. Meğer işten pazarlıklıymış o da derken gene burada bağlaç görevindeki meğerin öge değeri yok. Artı sonda ayrı yazdığımız ve bağlaç olarak kullandığımız D bağlacı da yine cümle dışı unsur. Bir cümlede vurgulanmak istenen öge yüklemden önceki ögedir. Bu fiil cümleleri için geçerli. Soru anlamı taşımayan fiil cümlelerinde durum böyle. Mert biraz önce dışarı çıkmış cümlesinde fiil cümlesidir. Soru anlamı yok. Yükleme en yakın öge dışarı zarf tümleci olduğu için zarf tümleci ögesi vurgulu. Mert biraz önce arkadaşlarıyla geldi örneğinde ise yükleme en yakın öge edat tümleci olduğu için edat tümleci ögesi vurgulu.
Mert koridorda kardeşimi görmüş. Görmüş yüklemine en yakın öge şu an belirtili nesne olduğu için belirtili nesne ögesi vurgulu. Söylenen sözleri bana Mert hatırlattı derken bu sefer hatırlattığı yüklemine en yakın öge Mert öznesi olduğu için özne vurgulu. Mert kardeşim biraz önce koridorda görmüş dediğimizde de farklı bir örnekte görmüş yüklemine en yakın öge koridorda dolaylı tümlecidir. Dolaylı tümleç ögesi vurgulu. Bu vurgu kurallarını sevgili gençler D bağlacı ile mi edatı değiştirir. Örneğe bakarsak bu konuda sen de beni anlamadın. Normalde eğer D olmasa anlamadın yüklemine en yakın öge beni nesnesidir. O vurgulu olması gerekir. Ancak cümlede D bağlacı olduğu için D bağlacı vurguyu kendinden önceki ögenin üzerine atar. Burada özne vurgulu şu an D'den dolayı. Evet, bu konuları bu şekilde tamamladık. Bir dahaki çalışmamız cümlenin ögeleriyle ilgili soru çözümü olacak. Görüşmek üzere.